Sevgili seyirciler, Ala İnek bir eğitim programı gibi düşünülüyor. Öyle tasarlamıştık. Ve eğitim yeri olarak da gerek hayvandan anlayan, gerek çiftlik ekipmanlarından anlayan ve hayatını bu işe vakfeden bir aileyi seçmiştik. Burası İzmir, İzmir Menemen, Tömek ailesinin çiftliği, Tömek çiftliği daha doğrusu. Daha önceki bölümlerde gerek seçtiğimiz hayvanları izlemiş oldunuz, gerek hayvancılığa nasıl baktıklarını gördük. Yine fan ve sıyırıcıyı konuşmuştuk. Bu defa da başka çiftlik ekipmanlarını konuşmak istiyoruz. Bakalım bunun hem sahibine hem de e, çiftliğe, hayvanlara maliyet olarak ve konfor olarak ne faydası var? Bunu konuşacağız. Bu konuda yetkin bir isim var şimdi yanımızda. TETA Teknik Tarım'ın Genel Müdür Yardımcısı Sayın Başat Tömek var. Onunla babasının ya da Ömer amcanın ısrarla söylediği bir şeyi konuşmak istiyorum. Ömer abi diyordu ki rasyonla yemleme ayrı ayrı şeylerdir. Yani uzman rasyonu yazar ama önemli olan yazılan şeyin uygulamasıdır. İşte şimdi bir makinenin önündeyiz. Bu makinede bu yemlemede bizim işimize ne kadar yarar onu konuşacağız. Şimdi e, lütfen bu makineyi, daha doğrusu yemlemede babanı rahat ettirecek, e, hayvanı da mutlu edecek sistemi bize aktarın.
Evet. Bu e, artık modern hayvancılıkta e, vazgeçilmez bir e, ürün olan yem karma makinesi. E, bu makinenin kabiliyetlerinde hiç mütevazi olmayacağım. Bu dünyanın en kral yem karma makinesi diyebiliriz hiç çekinmeden.
Şöyle ki e, bu İtalyan malı. Bunun mühendisini ben tabii kıskanıyorum. Adam bunu nasıl bulmuş? Çok iyi bulmuş. E, emsallerine göre tartışılmaz üstünlükleri vardır bu makinenin. En önemli iki özelliğinden biri e, çok kısa sürede çok homojen biçimde yemi karıştırabilme kabiliyetine sahiptir bu. Şöyle ki e, içerdiği yemin kompozisyonuna bağlı olarak değişmekle beraber altı ila sekiz dakika içerisinde bu yüzde doksan sekizin üzerinde homojenlikte yemi karıştırır. En son hangi ham maddeyi attınız? E, en geç sekiz dakika içerisinde o yem yüzde doksan sekiz homojenlikte karışmıştır. E, bu homojenlik sadece kazan içerisinde değil, yemlik üzerinde de aynı homojenliği sağlayabilen dünyadaki tek firmadır. Dolayısıyla kısa sürede karıştırdığı için ve güç ihtiyacı da emsallerine göre yine çok düşük olduğu için e, anormal bir enerji tasarrufu, mazot tasarrufu sağlar. Şimdi bu makine, e, tabii burası eğitim çiftliği içi olduğu için her şey biraz biz burada abartarak yaptık. Bu kendi yürür bir makine. Bunun traktörle çekilen modellerinde de aynı şey söz konusu. E, bunun kendinden motorlu olması daha üstün yapmıyor bunu. Üstün olan kısmı yem karıştırma haznesinde ve bu yatay yem karma makinesi.
Bu yatay mı dikey mi?
Zaten dikeylerde söylediğim e, karıştırma sürelerine inmeniz neredeyse mümkün değildir. E, bu dokuz metreküp.
Kaç metreküp bu?
E, bunun emsalleri yaklaşık yetmiş seksen beygir traktör güç ihtiyacı gerektirirken bu yokuş yukarı inme çıkma dahil olmak üzere e, harcanan güçlerle beraber ihtiyacı olan traktörle çekilen modeli için konuşuyorum. E, sadece elli beygirdir. E, bir kere güç ihtiyacı çok daha azdır. Yarı yarıya değilse bile yüzde kırktan fazla daha az güçle bu karıştırma işlemini ve dağıtım işini yapar. E, ikincisi şeysi azdır. E, karıştırma süresi çok kısadır. E, şöyle ki bu e, bir seferde yaklaşık iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz kilo yem karar. Bunun günde üç öğün ve her öğünde de iki defa doldur boşalt olduğunu varsaydığımız bir işletme için konuşalım. Yani günde altı defa bu dolma boşalma e, yapsın. E, emsallerinin yirmi beş dakika karıştırdığını varsayarsanız demek ki on yedi dakika her karıştırmada daha az çalışacak demektir ki beş yüz kırk devirde çalışmaktan bahsediyoruz tam gazda. Dolayısıyla altı çarpı on yedi yüz dakikadan fazla daha az çalışacak demektir. E, bir yetmiş seksen beygir traktör de beş yüz kırk devirde tam güçteyken saatte en aşağı yedi sekiz litre mazot tüketir. Demek ki günde yüz dakikadan iki saat desek on beş litre yapar. on iki litre daha az yakıt yapacak demektir günde. E, yıla vurduğunuzda bu dört ton mazot demek. E, mazot oldu e, işte yeni zamlarla beş buçuk liraya doğru gidiyor. Demek ki yılda bu alet yirmi bir bin lira sadece mazot tasarrufu yapacak. E, bu makine de ilk alımda zaten en fazla yirmi bir bin lira pahalıdır. Diğer emsallerine, emsallerine kıyasla.
E, ek, ekstra, ekstra. Ha.
Bu demek oluyor ki sadece mazottan zaten kendine farkını amorti ediyor.
Sadece mazottan diyorsun bir yılda amorti eder.
E bu makineyi kullanan bir hayli e, profesyonel işletme var Türkiye'de. Bunu kullanan bilir. E, bu makinenin ömrü tabii kullanma yoğunluğunuz, yoğunluğunuzla da çok alakalı bir şey ama en az altı yedi senedir. altı yedi senede bunun helezonları biter. Erir artık. Onu değiştirdiğiniz zaman bir altı yedi sene daha gider. Yani demek ki içerideki helezonlarını değiştirin ve kullanmaya devam edin.
Helezon değiştir kullan diyorsun yani.
Ee, o bakımdan bu makine emsalsizdir. Kullanıldığı çeliğin sadece kalınlığı değil, şu an ben piyasada duyuyorum bazı imalatçılar var, şu kadar milim kalın çelik kullandık filan. Bu çeliğin sürtünmeye karşı dayanıklı malzemeden olması gerekiyor. Tabii ki kalınlığı önemli. Ama tek başına bir şey ifade etmiyor. Çünkü biliyorsunuz bu e, e, sap, saman, kaba yem özellikle malzemeleri e, çok aşındırıcıdır.
Çelik
Bunda ciddi bir sürtünme var içeride. Bu aşındırıcılığa e, mukavemet sağlayacak sertlikte bir çelik malzeme olması gerekiyor. E, dolayısıyla makine diğerlerine kıyasla, yani ben piyasada duyuyorum, iki üç yıl içerisinde perti çıkmış olabiliyor makinelerin. E, şimdi bu kadar yüksek e, yatırım gerektiren bir makinede iki üç yılda e, perte hurdaya satmak gerçekten yazık, günah.
yazık. Peki arkadan başlayarak hızlı hızlı e, bazı aparatlarını tanıyabilir miyiz?
Şimdi bu makine, evet, e, bunda hemen her özellik mevcut. E, bu gördüğünüz tiller dediğimiz freze olarak da bilinir bu piyasada. E, bu dört seksene kadar yükselir, dört buçuk metreye kadar yükselir. Oradan tıraşlayarak e, özellikle silajı e, süratle içeri alınmasını sağlar. O kadar yüksek kapasitelidir ki dakikada bir buçuk ila iki buçuk ton silaj yükleyebilir. Yani sizin bunu dozerle, kepçeyle falan bu kadar hızlı yüklemeniz mümkün değil.
Dakikada.
Burada kesici bıçakları var bunun. Bu tek parça tambur, çift motorludur. Dolayısıyla çok kuvvetlidir bunun e, bu freze ünitesi. Bu dönerken keser ve şu çarpma duvarıyla çarptırarak içeri püskürtür e, malzemeyi. E, diğer sap, yonca, e, çayır otu gibi malzemeleri de balyalı ürünlerin balya iplerini keserseniz onları da tıraşlayarak içeri alabilir. İçeride bunun e, birbirine paralel ortaya doğru ters hatveli iki tane helezonu vardır. Üzerinde e, az sonra e, detay çekimini yaptığınızda e, izleyicilerimiz görecektir. E, dizili yıldız bıçaklar vardır.
Bunu şöyle yapalım. Önce buraya bitirelim. Sonra içini görürüz.
Tamam.
Burada boşalma konveyörü var bunun. Bunu aslında boşaltma konveyörüne ihtiyacı yok. Eğer yemlik düzse, üzerinden aşırtması gerekecek bir yemlik ikinci bir duvarı yoksa, e, bu düz boşaltma sacıyla da yemi çok rahat biçimde boşaltabilir. E, biz tabii konveyörlü modelini burada göstermek için buraya gelen ziyaretçilere getirmiştik. E, bu çift yanlı boşaltma yapabilir. Birazdan öbür tarafa geçtiğimizde göreceksiniz. Biz tek tarafını kullanıyoruz. Arzu edilirse hem sağ hem soldan ayrı ayrı veya birlikte yem boşaltmak mümkün. Ee, tabi bu hidrostatik, bunun motoru hidrolik pompalarla bütün hareketli aksamları e, tahrik ediyor. E, yürüme aksamından işte konveyörüne, az önce bahsettiğim tillerine kadar her şey hidrolik. E, motor burada hidrolik aksamı çalıştırıyor. Şeyde, e, traktörle çekilen de helezonlar e, kuyruk miliyle diğer aksamları ancak traktörden alınan hidrolikle e, çalıştırılıyor. Bu kantarı içerine e, neyse e, arkadaşımızın elindeki yem reçetesi, ona göre buradan içerisine e, istediği miktarda dozlamak mümkün. Bunu programlamak da mümkün. Hangi sırayla e, kaç kilogram olmasını istiyorsak onu e, ister kilogram olarak verebilirsiniz, isterseniz baş başı hesapta yapabilirsiniz. Mesela bizim şu an kırk iki sağmal ineğimiz var. Havalar ısındı. Öğlen yeminde iştah düşecek biliyoruz. Ee, onlara kırk iki dozluk yem yapmıyoruz da öğlen yeminde mesela yirmi sekiz dozluk yapıyoruz. Akşam yeminde hava serinleyecek, iştah artacak. Onlara e, işte kırk dört dozluk yem yapıyoruz gibi girip bunun kendisinin otomatik hesaplatması mümkün. İleri modellerinde, ileri modellerinde bunda e, yok.
Ha- hafıza var mı?
E, ihmal, unutmuşuz o, o şekilde <laughs> sipariş etmeyi. E, bunu bütün her şeyi hafızasına alıp yemi kim hangi ne kadar hatayla hazırlamış, gruplara yemi dağıtırken hangi gruba kaç kilo dökmüş, bunların hepsini izlemek mümkün.
Yemlemenin ruhu burada diyorsun yani.
Evet, yani karıştırma süresine kadar izlemek mümkün. Dolayısıyla yemcinin yapmış olduğu hataları e, isterseniz hafıza çubuğundan alıp bilgisayarınıza takarak, isterseniz eğer şey varsa, kablosuz e, veri iletim hattı varsa e, çiftlik içerisinde otomatik olarak anlık olarak aktarmak mümkün yazılıma.
Peki. Burası başka kaldı mı burada bir şey?
Burası sürücü donanımı. Yani genelde bunun burada traktör oluyor tabii. Burada bizimkinde motor var.
Yani evet.
Bu kendi yürür.
O tabii.
Bunun güzel tarafı üç tekerlekli olması. Üç tekerlekli olduğu için bu olduğu yerde dönebiliyor. Yani böyle e, manevra kabiliyetinin düşük olduğu işletmeler için aslında tercih edilmesi gereken bir e, ürün. Çünkü çok kıvrak.
Evet, hareketli.
Evet.
Tamam, şimdi diğer tarafa mı geçelim?
Diğer taraftan ikinci konveyör ağzını göstereyim. Bizde kör ama istediğimiz zaman bunu takıp e, ikinci bir boşaltma ağzı buraya uygulamak mümkün. Yeri hazır. Buraya kapak ve boşaltma sacını koyduğumuzda hidrolik e, pistonuyla beraber bu kapak da iner kalkar. Dolayısıyla çift taraflı boşaltım yaptırmak mümkün olabilir.
Tamam. Şimdi bir de şey kaldırıp arkadaki bıçakları görelim.
Yıldız bıçak var. Bu yıldız bıçakların her biri üç defa kullanılabiliyor. Bakın e, dairenin ancak üçte biri dışarıda. Dolayısıyla dolayısıyla
İndirelim onu azıcık. Orayı açalım azıcık bakalım. Bir. Bakalım ne oluyor. Tamam, güzel. Şimdi bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika dur. Evet, şimdi buyurun.
evet. Şimdi bunun burada yıldız bıçakları var. Ayrıca ortada içeride de karşı bıçakları var. Böyle dişli karşı bıçakları mevcut. Bu yıldız bıçakla karşı bıçaklar arasında beş milim gibi bir mesafe olduğu için bu jiletle keser gibi makaslayarak e, yemi diler, gevmez. Yani mesela dikey romorklarda yem gevilerek kesilir. Karşı bıçak yoktur. E, karıştırma haznesinin içerisinden böyle bir lama, bir saç parçası girer. E, dönen e, malzemeye, helezonla beraber dönen malzemeye direnç oluşturduğu için o malzemeyi geverek, sıkıştırarak keser. Bunda ise makaslayarak keser.
Şunlar mı?
Bu bıçak karşı bıçaklarla birlikte.
Evet, tamam.
Şimdi yıldız bıçağın ne avantajı var? Daha uzun ömürlü. Bunun aşındığını varsayarsak bunun toplam çevresinin bunun toplam çevresinin bunun toplam çevresinin üçte biri ancak şu an dışarı taşmış durumda.
Bak, şundan bahsediyoruz.
Bunu üç defa kullanmak mümkün çevirmek suretiyle. Dolayısıyla bu makinenin bıçak bir buçuk iki yılda bir neredeyse bıçak değiştirirsiniz. Çok uzun ömürlüdür bıçakları.
Ve daha da kolay değiştirilir değil mi bıçaklar?
Tabii çok kolay. Yani bunu gevşetip döndürüp sıktınız mı tamamdır bu.
Peki bunun dezavantajı yok mu? Mesela bol bol e, aşınması, çıkması. Burada, burada bir sürü bıçak var şu anda. Her birisine, her birisine nasıl?
Yok, çıkmaz bunlar. Dönüş yönüne göre ters dişlidir. Buradaki sağ dişli ise öbür taraftaki sol dişlidir. Dolayısıyla gevşemezler. Zaten gevşemeyecek biçimde ayrıca bu kare olarak kesilmiştir helezon içerisinde.
Bunun ikisi bu tarafa, diğer, diğer, orada
Evet, ters hatveli ortaya doğru malzemeyi toplar. Bu şöyle karıştırır. Hem malzemeyi birbirinin içerisine sokar hem de böyle karıştırır. Dolayısıyla çok kısa sürede karıştırma işlemini tamamlamış olur.
özellikle parçalamada bir sorun yok değil mi? Yani ne, ne istiyorsan ona göre.
Şöyle eğer tabii şimdi buna malzemeyi atarken rolantide çalıştıracağız tabii. Yani çok ağır devirde dönecek. Ee, eğer çok eğlenirse yem hazırlama sırasında bu çok fazla bıçak olduğu için çok fazla kıyma yapması mümkün. Ee, dolayısıyla yemi hazırlarken de hızlı olmak gerekiyor. Eğer bu hızlanılamıyorsa, işte yem ham maddeleri arası mesafeler uzunsa, oradan oraya giderken vakit kaybediliyorsa bizim tavsiyemiz bıçak eksiltmek.
O zaman devri yavaş.
Aradan bir bıçak, bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde çıkartmak. Bu defa çünkü o kadar keskin ve çok fazla kıyıyor ki yemi bozuyor. Bu defa kaba yemin kaba yem özelliği kalmıyor çok fazla inceldiği için.
O zaman sıkıntı.
O zaman yedek bıçakları olmuş oluyor üreticimizin. E, bunu izlemesi gerekiyor. Çok e, ortalama lif boylarının, burada kıyılmamış lifler var. Tabi bunun ufağı da var, büyüğü de var. Ortalama uzunluğunun iki buçuk üç santim olmasını istiyoruz biz. Şu boyda olacak lifler. Tabii. Ki geviş sorun olmasın. Hayvan geviş alabilsin. Daha incelttiğiniz zaman artık o kaba yem kaba yem olma özelliğini kaybetmiş oluyor.
Peki bunun kardığı e, şeyi, yemi ürünü görelim mi?
Tamam, yemlikte izleyebiliriz.
Yani pa pa partikül büyüklüğünü veya da içinde ne var ne yok yakından bakalım.
Tabii. Tabii. Tabii ki. Yani çok detay var ama şimdi en vurucu olanlar bunlar. Bir, karıştırma süresinin kısalığı. İki, toplamda evet homojen karıştırması, çok homojen karıştırması ve enerji tüketiminin e, çok düşük olması sebebiyle sağladığı tasarruf ve uzun ömür tabii ki.
Hem kendi yürür hem traktörde olduğu için de se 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 seçenekleri var.
Çok değişik modelleri var bunun. Evet. Şimdi üreticide e, şey algısı var. Dikey karıştırıcı mı almalı, yatay karıştırıcı mı almalı?
Evet, bu çok ciddi bir tartışma konusu.
Evet. E, şimdi her ikisinin de kendine göre avantajları var. E, bir kere bunun yatay olmasının karıştırma süresi üzerinde olumlu etkisi var. Kısa karıştırma süresi var. İkincisi, bunda hareket tek redüktörlü, traktörlü olduğunu varsaydığımız modeller için konuşuyorum. Kuyruk milinden çıkıyor, redüktöre giriyor. Uygun devre düşüyor. Bu yirmi üç yirmi dört devir dakikaya iniyor helezonlarda. Ee, ve tek redüktörle iş bitiyor. Biliyorsunuz her bir redüktör güç kaybı sebebidir. yüzde beş yedi güç kaybına sebep olur her bir redüktör. Dikeylerde ise söylenen devre iniyor. Helezon dik olduğu için onu doksan derece çevirmemiz gerekiyor. Altta bir de e, yön değiştirici redüktörümüz var. Dolayısıyla sadece fazladan redüktör sebebiyle zaten güç ihtiyacı daha yüksek oluyor. Kıyma işlemini makaslayarak yapmadığı için, geverek yaptığı için malzemeyi homojen büyüklükte kesmek mümkün olmuyor dikeylerde. Yataylarda bu sorun daha az. Yok denecek kadar az. Ee, bu.
Dike, dikeyler, dikeylerde daha çok besi için mi dikeyleri kullanıyorlar?
Bir de karıştırma süresi uzun dikeyde. Dikeyin şu avantajı var. Eğer aldığınız kaba yem, sap, saman bilmem ne bunlarla beraber böyle yumruk büyüklüğünde taş çok geliyorsa, yani çok taşlık araziden balya yapılmışsa bu makinenin bıçakları kırılır. Çünkü taşla bıçaklar arasında sıkışabilir. Ama böyle bir buna dikey daha dayanıklıdır.
Aşağı indirip bırakıyor o zaman.
Çünkü bıçak, karşı bıçak olmadığı için bıçaklar kırılmaz. E, dikeyin bence tek avantajı budur. Başka hiçbir avantajı yok.
Peki hadi şu, görelim şu şeyi.
Tamam.
Şimdi az önce e, anlatmış olduğum frezenin silajı nasıl kestiğini göstermek için yol üzerinde ben burada durdum. E, bakın ne kadar mükemmel bir yüzey var. Normalde üreticimiz e, ya kepçeyle ya kürekle önce silajı parçalıyor, e, kabartıyor, ondan sonra e, karıştırıcının içerisine alıyor. Fakat e, biz mümkün olduğunca yüzey alanının, silajın yüzey alanının oksijenle, havayla temas etmesini istemeyiz. Çünkü artan yüzey alanı yeni bir fermentasyonun, istenmeyen oksijenli ortam fermentasyonun oluşmasına sebep olur. Bakın burada o az önce bahsettiğim e, tiller ünitesi, freze ünitesi mükemmel biçimde duvar gibi neredeyse yapmış, silajı kesmiş durumda. Ortalıkta saçılmış silaj çok az. E, dolayısıyla bozulan ve e, olumsuz fermentasyon oluşabilecek mikrobiyal faaliyetlerin oluşmasını sebep olacak yüzey alanı çok az bizde.
Tabii bu durumda silajın da iyi e, stok edilmesi lazım. Yani esas bir, bir başka sorun da o. Yani bunu buraya koyarken de iyi sıkıştırmak lazım ki
Tabii. İyi sıkıştırmak ve yüksek, mümkün olunca yüksek yapmak lazım ki bir inişte zıt alsın içeri, mümkün olduğunca daha etkin yükleme yapabilsin.
daha az enerji, enerji harcasın.
Evet, bir manevrada daha çok malzemeyi içine alabilsin. Burada bu önemli bir detay olduğu için bunu da belirtmek istedim. Burada e, sağmal hayvanların e, her türlü ham maddenin, bizim kullandığımız ham maddenin bulunduğu karışımı görüyorsunuz. Silaj da var, yonca da var, bir miktar sap, e, pamuk çekirdeği, kesif yem hepsinin bulunduğu. Şimdi burada dikkat ederseniz burasıyla en sondaki hayvanın şöyle iki örnek aldığımızda baktığınızda göreceğiniz ortalama lif boyları ve kompozisyonun karışımı e, aynı olduğunu göreceksiniz. Bunu sağlamak işte ciddi bir marifettir.
Burada mısırlar yarılmış mı, kırılmış mı yoksa tam mı, bütün mü?
E, bunlar silajla gelenler, arada tek tük tamlar var. Ama bizim değirmenden geçirdiklerimiz tabii ki ezilmiş, kırılmış değil, ezilmiş. Biz ezme e, kullanıyoruz. Evet. E, mümkün olduğunca tozlaştırmamaya özen gösteriyoruz tane yemleri ki yemden faydalanmada bir sıkıntı olmasın.
Peki iyi karıştırmasak ne olurdu? Homojen olmasa hayvanlar çok mu yem seçerdi?
Şimdi siz yem bir formül hazırlıyorsunuz ve bu formülde ne kadar enerji, ne kadar protein, ne kadar lif girdiğinizi e, kağıt üzerinde hesaplıyorsunuz. E, ve buna göre hayvanın yaklaşık bir tepki vermesini bekliyorsunuz. Şu kadar süt vermeli veya besi ise günlük şu kadar canlı ağırlık artışı olmalı beklentisi içerisindesiniz. Eğer iyi bir karışım olmazsa e, E, bu tarafta yem yiyen hayvanla öbür tarafta yem yiyen hayvan aynı yemi yemez. Bir taraf daha ince malzemeleri yer, öbür taraf daha kaba malzemeleri yer. Veya bir bu taraf daha çok kesif yem ağırlıklı yem yerken öbür tarafa fazla kesif yem, ince olanlar tabii daha çok kolay dibe çökeceği için e, daha az kesif yem yer. Dolayısıyla siz de ya yapıyorum yemleme, istediğim beklediğim tepkiyi alamıyorum hayvandan çelişkisi içerisine düşersiniz. Dolayısıyla burada e, yemin e, homojen biçimde dağıtılmış olması çok önemli. İkincisi işkembenin asitliğinin, işkembenin muntazam çalışması açısından biz şunu isteriz. Adeta hayvanın birinci lokmasındaki kompozisyonla, içerikle yirminci lokmasındaki içeriğin aynı olmasını isteriz biz.
Yani nereye ağzını götürse götürsün hangi
Aynı yemi yiyecek hayvan. Aksi takdirde biliyorsunuz ince yemler ve kesif yemler işkembe asitliğini arttırıcı, yani pH'yı düşürücü etkisi varken kaba yemlerde bunun tam tersi etkisi vardır. Her lokma aynı olmalı ki işkembedeki pH seviyesi yem, yem yerken de aynı düzeyde kalsın. Bu önemli. Şimdi üreticimiz, peki benim elimde almış bulunduğum bir yem karma makinesi var. Acaba bu homojen karıştırıyor mu, karıştırmıyor mu? Bunu denemek isteyebilir. Ee, aslında çok da zor değildir bunu denemesi. Yapmış olduğu herhangi bir karışımına, e, karışıma e, bildiği miktarda, zaten ne karışım yaptığını biliyor miktarını, tuz atabilir.
tuz
Tuz. E, ve yemi dağıtır. Daha sonra rastgele yemlik üzerinden aldığı numuneleri farklı torbalara koymak suretiyle e, götürüp tuz analizi yaptırabilir. Çok basit bir analizdir bu. E, eğer tuz miktarı, oranları, oransal olarak tuz miktarı, tabii her numune aynı miktarda olmayacak. Rastgele aldı. Birinde yüz gram, birinde iki yüz gram numune olacak. Oransal olarak tuz aynıysa makineyi karıştırmış demektir. Buradan karıştırma süresini tayin edebilir. Mesela beş dakika karıştırdım, ha, olmadı. altı dakika karıştırdım, daha iyi oldu. dokuz dakika oldum, bozulmaya başladı gibi optimum karıştırma süresini kendisi burada bir, e, üç beş günlük sınav yemlemede e, rahatlıkla tayin edebilir, anlayabilir.
anlayabilir. Peki yemleme şey, karıştırma süreleri makinenin büyüklüğüne göre de değişir.
Buradan bu makinede değişmez. İsterse bunun yirmi yedi metreküplüğünü alsın. Yine sekiz dakikadır. İsterse beş metre, en küçük modeli beş metreküp, yine beş dakikadır. Bu makinenin özelliği o.
Peki diğerlerinde?
Bilmiyorum. Yorum yok. Bilmiyorum.
<laughs> Peki. Peki. Şimdi e, bu konuyu burada da virgül koyalım. Sizinle birazdan başka şeylerle konuşacağım.
Tamam.